Herkese merhabalar, Bim resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var, gelin hep birlikte inceleyelim. Bluetooth'lu gece lambası, seksen lira fiyatı. Kiwi lazer epilasyon, üç yıl garantili, sekiz yüz doksan beş lira fiyatı. beş çekmeceli şifonyer, bin iki yüz lira. on iki parça çerçeve görüntülü M D F tablo seti, doksan dokuz lira fiyatı. Bambu kesme tahtası, kırk beş lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Plastik saksıda sarkan şimşir, yüz on lira. altı adet porselen kupa bardak seti, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Cam su ısıtıcı kettle, iki litre kapasiteli, üç yüz yirmi lira fiyatı. Altılı magnolia dondurma kasesi seti, toplam altmış beş lira. İkili kahve fincan takımı, elli lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, yedi yüz elli dokuz fiyatı. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri yirmi santim boyutunda, toplam yüz elli lira. Plastik ayaklı ve metal gövdeli ayaklı askılık, iki yüz otuz beş lira. Musluklu soğuk su termosu, altı litre kapasiteli, yüz on beş lira fiyatı. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam yüz seksen lira. on iki parça bardak seti, toplam yüz altmış lira. üç katlı modern sehpa, üç yüz yirmi beş lira. Kiwi su ısıtıcı kettle, iki yıl garantili, iki yüz kırk lira fiyatı. Emsan yedi parça baharat seti, iki yüz altmış lira fiyatı. Bambu kapaklı ve kesme tahtalı metal ekmek kutusu, yüz kırk beş lira fiyatı. altı adet çukur tabak, tabaklar yirmi iki santim boyutunda arkadaşlar, toplam yüz elli lira fiyatı. Hazneli kek fanusu, yetmiş lira fiyatı. Şafır yedi parça dönen baharat takımı, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Ahşap standlı fondü seti, yüz otuz lira fiyatı. Sallanır ve sarkaçlı duvar saati, yüz on beş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Fakir şarjlı el süpürgesi, iki yıl garantili, yedi yüz doksan dokuz lira. Çelik termos, bir buçuk litre kapasiteli, yüz seksen dokuz lira fiyatı.
üç parça granit kek seti, içerisinde bir adet dilimli, bir adet yonca ve bir adet tart kek kalıbı bulunmakta, toplam yüz seksen lira fiyatı. Kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas takımı, yüz lira. Desenli çift kişilik mikrofiber yorgan, beş yüz elli lira. on iki adet mini porselen sosluk, toplam seksen lira. Çift kişilik nevresim seti, yüz yetmiş beş lira fiyatı. dört parça çelik cezve seti, toplam yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik battaniye, yüz altmış lira fiyatı. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Düdüklü tencere, on litre kapasiteli, dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Kahya porselen desenli altılı servis tabağı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Korkmaz markasına ait cezve takımı, üç yüz kırk lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile nako örgü iplikleri, yirmi bir lira fiyatı. Kilitli ve kapaklı kek fanusu, yetmiş beş lira. yedi parça cam tatlı kek takımı, arkadaşlar içerisinde bir adet ayaktaki kek standı ve altı adet pasta tabağı bulunmakta, toplam iki yüz altmış beş lira. Emsan çaydanlık takımı, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. yedi parça granit tencere seti, altı yüz altmış dokuz lira fiyatı. Bambu standlı porselen reçellik ve çerezlik, yüz yirmi dokuz lira. üç yüz altmış derece dönebilen ve su püskürtmeli sprey paspas, yüz doksan dokuz lira. Üçlü kapaklı buzdolabı düzenleyici, toplam yüz on beş lira. Granit tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz elli lira. İki katlı tabaklık, yüz seksen lira fiyatı. Masaüstü peçetelik, kırk beş lira fiyatı. Beşli saklama kabı seti, toplam elli lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, yüz yirmi lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile şal, yüz yirmi lira. Altılı çekmece içi düzenleyici kutu, doksan lira fiyatı. Farklı renklerde altı kişilik kahve fincan takımı, yüz doksan dokuz lira. Fermuarlı peluş kışlık mont, X L'ye kadar beden bulunmakta, iki yüz on lira fiyatı. Tefal krep tavası, yirmi yedi santim boyutunda, dört yüz yirmi lira. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam doksan lira. Alüminyum döküm tava, yirmi santim boyutunda, yüz on beş lira. Arzum epilasyon cihazı, iki yıl garantili, iki yüz kırk lira fiyatı. beş adet boncuklu silikon yastık seti, toplam iki yüz kırk lira. Paşabahçe sekiz adet çerezlik kase takımı, toplam yüz altmış beş lira fiyatı.
dört parça kare dekoratif duvar aynası, yüz on lira. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. Çelik kulplu tencere, altmış lira fiyatı. J B L kulaklık, yüz on dokuz lira fiyatı. Philips elektrikli süpürge, iki yıl garantili, iki bin yüz doksan dokuz lira fiyatı. Kumtel yağsız fritöz, beş buçuk litre kapasiteli, bin yedi yüz doksan dokuz lira. İki katlı metal patates ve soğanlık, yüz altmış lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. Gri renkli kadife kumaş örmek eşofman altı, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz on altı lira. Kapaklı künefe tavası, yirmi iki santim boyutunda, seksen beş lira. Şafır markasına ait döküm kek kalıbı, yetmiş lira fiyatı. Emaye tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış lira. Emsan tuzluk ve biberlik, elli lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam yüz kırk lira. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, iki yüz on lira fiyatı. Emsan çelik düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, üç yüz yirmi beş lira. altı adet saklama kabı seti, toplam altmış lira. Çift katlı yemek kutusu, kırk beş lira fiyatı. Çok kullanışlı çamaşır sepeti, üç yüz elli lira fiyatı. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı. Çiçek motifli modern dörtlü kırlent kılıfı seti, yüz on lira. Çift saplı tava, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz on beş lira. Philips buharlı ütü, üç yıl garantili arkadaşlar, altı yüz kırk dokuz lira fiyatı. Üçlü paslanmaz çelikten sefer tası, altmış lira. Döküm granit rüzgar gülü kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz on lira. Katlanabilir sünger yatak, üç yüz altmış lira. Braun Silk epilatör, üç yıl garantili, üç yüz elli lira fiyatı. Dokuma kilim, seksene yüz elli santim ölçülerinde, seksen lira. Altılı mutfak servis seti, toplam elli beş lira. Emsan Emaye çaydanlık takımı, yüz elli lira fiyatı. M D F beyaz mutfak masası, yedi yüz lira fiyatı. dokuz bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, yirmi lira. Dekoratif minder, üç yüz altmış lira. Abajur, yüz yirmi lira fiyatı. Seramik tuzluk ve biberlik, on dört lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Ahşap pizza sunum tabağı, elli lira.
Kili banyo paspas seti, toplam kırk lira. Farklı renk seçenekleri ile koltuk örtüsü, yirmi lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam otuz iki lira. El örgü iplikleri, tanesi on iki lira. Kitaplıklı çalışma masası, altı yüz on lira. Gümüş pembe renkli ve taşlı umut çiçeği kolye, doksan lira fiyatı. Bluetooth'lu kulaklık, yüz yirmi lira fiyatı. Çift taraflı Velsoft yorgan, dört yüz elli lira. Siyah yuvarlak havluluk, altmış beş lira fiyatı. Organizer banyo rafı, yüz kırk beş lira fiyatı. Desenli çerçeve, seksen lira fiyatı. Pamuklu ikili yastık kılıfı, altmış beş lira. Plastik saksıda yapay kokina, limon ve mandalina çiçeği, toplam yüz altmış dokuz lira fiyatı. dört kapaklı gardırop, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Gri renkli beton saksıda üçlü kaktüs seti, toplam yüz otuz lira. Uzun kollu saten kadife kazak, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz yirmi lira fiyatı. Mikserli sürahi, otuz dört lira fiyatı. Su matarası, iki litre kapasiteli, otuz dokuz lira fiyatı. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, yüz otuz dokuz lira fiyatı. Hook Plus çubuk blender, iki yıl garantili, üç yüz kırk beş lira fiyatı. Karaca dört parça bıçak seti, toplam yüz kırk dokuz lira. Karaca yedi parça baharat takımı, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Ahşap raflı ve çok amaçlı banyo düzenleyici, üç yüz yirmi lira fiyatı. Ahşap gardırop, beş yüz yirmi lira fiyatı. Düzenleyici banyo dolabı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. dört bölmeli tezgah üstü kaşıklık, kırk beş lira. Patates ve soğan sepeti, altmış lira. Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz kırk beş lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, seksen lira. Çok amaçlı sebzelik, yüz yetmiş lira. Ahşap desenli ve çizgili beş parça banyo seti, iki yüz otuz lira. Emsan döküm tava, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen lira. Cam kapaklı tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz on lira fiyatı. yirmi dört parça porselen yemek tabağı takımı, içerisinde altı adet yemek tabağı, altı adet pasta tabağı, altı adet çukur tabak ve altı adet çorba kasesi bulunmakta, toplam sekiz yüz kırk dokuz lira fiyatı.
Yapay küçük Japon bahardalı ağacı, seksen santim boyutunda, yüz seksen lira fiyatı. Üçlü cezve takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Çift kişilik Velsoft battaniye, yüz yirmi beş lira. Bambu üç hazneli katlanabilir çamaşır sepeti, üç yüz yetmiş beş lira fiyatı. Karaca ahşap tepsi, otuz altı santim boyutunda, yüz kırk lira fiyatı. İki katlı banyo düzenleyici organizer, seksen altı lira fiyatı. Saksıda kalançoe çiçeği, otuz lira fiyatı. beş bölmeli sunum tabak, elli dört lira. Ahşap bambu havan, seksen beş lira. Ahşap kapaklı ekmek kutusu, yüz on dokuz lira fiyatı. Satranç takımı, elli beş lira fiyatı. Erzak malzeme dolabı, iki yüz doksan dokuz lira. Bayan iki bölmeli ve mıknatıs kapaklı omuz çantası, yüz yirmi lira fiyatı. Kumtel mini fırın, otuz iki litre kapasiteli ve üç yıl garantili, dokuz yüz doksan lira. Dörtlü M D F zigon sehpa takımı, dört yüz seksen lira. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz otuz beş lira. Emeğe kızartma tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Altılı desenli porselen Türk kahve seti, toplam yüz altmış lira fiyatı. Dikdörtgen derin fırın kabı, seksen lira. Ahşap çiçeklik standı, iki yüz yirmi lira. Makyaj fırçası ve kozmetik düzenleyici, altmış lira fiyatı. Beşli dikdörtgen saklama kabı seti, doksan lira fiyatı. Nehir altmış parça aile takımı, yedi yüz elli lira fiyatı. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlığı, yüz on lira fiyatı. Yumuşak saplı yedi adet örgü tığ seti, yetmiş beş lira. Alize el örgü iplikleri, yirmi beş lira fiyatı. Desenli şal, doksan lira fiyatı. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, üç yıl garantili, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yedili porselen baharatlık seti, iki yüz altmış lira. Lav altılı su bardağı seti, toplam seksen lira fiyatı. Dekoratif saksı, on beş lira. altı parça paslanmaz çelik bıçak seti, toplam üç yüz on beş lira. altı adet mutfak saklama kabı seti, toplam doksan beş lira. Mikrodalga fırın kabı, yirmi dört lira. Kağıt rulo havlu askılı, otuz lira fiyatı.
Titreşimli şarjlı masaj tabancası, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Dörtlü banyo seti, toplam yüz kırk beş lira. Karaca damla ikili kesme tahtası seti, toplam seksen dokuz lira. Emsan altı parça titanyum çelik tencere seti, toplam dört yüz yirmi lira. Üçlü ahşap gece lambası, yüz kırk lira. Bulaşık kurutma matı, on dokuz lira. Çift kişilik uyku seti, iki yüz doksan dokuz lira. Kek fanusu, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Dolap içi düzenleyici organizer, kırk beş lira. Baton kek fanusu, altmış beş lira fiyatı. dört yüz zigon sehpa takımı, üç yüz on lira. Lotus kamelya çiçeği kolye, seksen lira. Gözleme ve krep tavası, yirmi dört santim boyutunda, yetmiş beş lira. Korkmaz granit tost makinesi, üç yıl garantili, sekiz yüz altmış lira. Titiz deterjan hazneli bulaşık fırçası, on beş lira. Farklı renk seçenekleri ile kare sandalye minderi, kırk dört lira fiyatı. Emsan Wok Tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. on üç parça cam baharat seti, iki yüz kırk beş lira. Vantuzlu su giderli sabunluk, on lira. Mini çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, altmış lira fiyatı. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılı, otuz lira. Ahşap ve aynalı duvar saati, kırk lira. Ahşap hamur piresi, yüz on lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam elli beş lira. İki kişilik lokumluklu kahve fincan takımı, otuz beş lira fiyatı. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi beş lira. Sofra bezi, otuz lira fiyatı. dört kapaklı ve altı raflı çok amaçlı mutfak dolabı, üç yüz seksen lira fiyatı. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam otuz lira. Dolap içi raf düzenleyici, sekiz lira. Lav on ikili çay bardak seti, toplam yirmi iki lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, doksan lira. Çerçeve görünümlü on iki parça M D F tablo seti, toplam otuz lira. Dörtlü baget ekmek kalıbı, kırk lira. on iki fotoğraflı ve mandallı led ışıklı fotoğraf askılı, otuz lira. Dönme dolap resim çerçevesi, kırk lira fiyatı. Erzak ve ölçü küreği, toplam on lira fiyatı. Raflı katlanabilir mutfak masası, yüz elli dört lira fiyatı. Bambu kapaklı tereyağlık, yirmi lira fiyatı.
dokuz bıçaklı mantı kesme merdanesi, tanesi yirmi lira. Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi yirmi lira. Elektrikli mini kek pişirici, yüz elli lira fiyatı.